İki tane e, avometremiz var. İkisinin arkasında, arasındaki farka bakalım. Ee, dediğim gibi bunu beş yıl önce aldım. iki bin yirmide mi öyle bir şey aldım. Bunu yine iki bin yirmi beşte aldım. Birisi U N I U T iki yüz üç, birisi U T iki yüz A. Ee, iki yüz üç artı diyor. Hani e, Kanal Multimetre Power. Ee, yani benim burada <clears throat> hoşuma giden ne biliyorsunuz arkadaşlar? Bunun bakın arasındaki fark hani e, fazla da bir şey yok da ama var, hani fazla da bir şey yok demeyelim. Bunda buna basınca çalışıyor güç. Yani ekran buna basınca çalışıyor ve doğal olarak çantaya koyamıyorum. Bunu pilini çıkararak koyuyorum. Neden derseniz yani bu sıkışıyor ve e, çalışıyor, yani benim e, kontrolüm olmadan çalışıyor. Ama bu, bu hani burada e, şeyle tripodla çalışıyor. Yani off tuşu var. Bundan dolayı bu hoşuma gidiyor. Hani bundan çünkü çantada bunun çevrilme imkanı yok. Ondan dolayı e, bu daha kullanışlı. Bunun oval, bu biraz daha kare. Bu e, pens amperimetre yönü. E, daha sonra bunun kondansatör ölçümü var. Hani nasıl kondansatör ölçümü var? Bakın hani direnç moduna getirdiğimizde şu sarı tuşla ilerlediğimizde nanofarad moduna geldiğimizde bu kondansatör ölçümü yapabiliyor. Yani şurada bir altmış mikrofaradlık bir kondansatörümüz var. Ölçtüğümüzde bakın hani altmışı göreceksiniz şu an. Evet, altmış mikrofaradlık bir kondansatörümüzün ölçümünü yapıyor. Ama bunda ölçüm yapamazsınız. Yine dört yüz amper kırk amperlik bir akım ölçme ayarı var. Bunun da iki yüz amper yirmi amper. Bunun da iki yüz amperlik bir alternatif akım ölçme e, özelliği var. Volt zaten hani standarttır. Bütün multimetreler, avometreler iki yüz kırk iki yüz elli volta kadar, üç yüz volta, altı yüz volta kadar ölçüm yaparlar. Bunun dışında direnç ve buzzer konumu her multimetrede, avometrede buzzer, direnç konumu vardır. Doğru akım, alternatif akım, gerilim ölçme özelliği. Bakın hani burada doğru akım volt, alternatif akım volt özelliği bulunmaktadır. Bunda da yine doğru akım ve alternatif akım özelliği burada <clears throat> bulunmaktadır. Şöyle geldiğimizde bakın hani altı yüz volt, altı yüz volt doğru akım. Ee, ama amper olayında olay biraz değişmektedir. Mesela amper olayında e, bu da aynısı galiba. Hani bunda doğru akım amper ölçüm var mı bilmiyorum. Hiç bakmadım ama bunda bakın sarı tuşla belirliyorsunuz. Alternatif akım mı doğru akım amperi mi ölçeceksiniz? Bunu sarı tuşla belirliyorsunuz. Hani ikisinin arasındaki farklar bunlar. Kondansatör ölçümü ve ee, doğru akım, alternatif akım, amper ölçümleri.